Sen miydin o? Yoksa yalnızlığım mıydı? Kör karanlıklarda açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Yakanda bir amonyak çiçeği. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Kumkapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altınbaş, altın zincir, fasulye pilakisi. Ardımızda ekipler, görevliler, Hızır paşalar. Sabahları çöplüklerden açardık gözlerimizi. Öyle sıcak, öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni, yalnızlığım benim. Süpürge saçlım ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir